E dolayısıyla da böyle, yani bunu eğer iyi biliyorsanız kadınlar sizi merak ettikçe siz böyle anlaşılmaz garip bir adam olacaksınız. Hatta ya ayağa kalkabilir miyim? Ya mesela şimdi bakın gece kulüplerinde böyle adamlar vardır.
Estağfurullah tabii ki.
Ben tuttum, dur dur.
Aha, artık tabii anlatamıyorum.
Gel gel ama artık otur otur.
Dur, bunu, bunu anlatacağım Allah aşkına ya.
Ha, o işte.
Şimdi gece kulüplerinde böyle adamlar vardır. Bir köşede abi bu adam böyle durur. Hatta bir saniye çok özür dilerim. Şu mikrofonu takmam lazım ilk önce.
Tabii ki ne istersen. Aha.
Programı biraz sabote ettik galiba ama.
Yo hayır. Tam tersi gayet.
Abi şunu anla ama hakikaten anlatmalıyım ya. Bunlar böyle gece kulübünde bir yerde dururlar. Bir de duruşları da şöyledir böyle.
Var değil mi bu adamlar?
Hiç hareket etmezler. Bütün gece böyle bakarlar. Bir kıza bakarlar. Sonra kıza şey derler. Merhaba. Kızlar bayılıyor bu adamlara. İkinci, ikinci e, şeyde, ikinci bunun bir ötesindeki muhabbet de şudur. Kime gidelim? Ya şimdi bu adam böyle aslında bomboş bir adamdır. Elindeki bu şey ne derler bardağın içindeki içecek yani zaten dört saat evvelden kalmıştır.
Gazoz vardır ya.
Su kıvamına gelmiştir. Çünkü parası yoktur. İçecek alacak kıvamı da yoktur adamın. Ama kızlar bu bilinmez ve efendime söyleyeyim e, ne idüğü belirsiz adama bayılırlar bir şekilde. Yalan mı?
Yalan.
Yalan mı?
Yalan. Yalan.
Ya, ya!
Yalan. Vallahi yalan.
Hadi yalan.
Ya ya bunun
Yalan, büyük yalan.
Ya bırak Allah aşkına.
sağlamasını kadından almamalıydım.
Vallahi ya.
<laughs>
Ya bir dakika bak. Ümit Allah aşkına yalan mı?
Bak iki kişi, iki kişiye sorduk, yalan, yalan işte,
Sen söyle abi.
Evet, iki kadına sorduk yalan dediler.
yalan yani.
Peki bir kadın yalan derse?
Aa, yalan. Yalandır.
Ya bunlar yalan söylüyor. Ben çok net söyleyeyim ya.
Bir kadın yalan derse yalan söylüyor. Ya harika, bu e, kadınları anlama sözlüğüne devam edeceğiz. E, çünkü peki bunların hepsi yengeye tutuyor mu?
Hayır.
Bak gördün mü?
Ya şimdi... E,
Ne oldu?
ya şimdi tabii o beni tavladı temelde öyle bakarsak. Ee, bir de o benden daha zeki, yemiyor bunları. Çok denedim zamanında. <laughs> Hiçbirini yemedi. Ee, ama zeki kadınlar... E, evet, şimdi yanlış bir şeyler söylemek üzereyim hemen.
Senin söylediğin şeyler o söylediğine denk tabii. Yanlış söylemeden ben hemen gireyim, bu kötü gidiyor çünkü. <laughs>
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Olmadı. <laughs> Hemen kurtarayım oradan.
Evet.
Ee, denk bazı şeyler tahin pekmez gibidir. Senin durduğun o boş bardaklı, boş durup e, suya dönmüş içkisiyle duran ancak onun kadar boş birisinin ilgisini çeker.
Evet. Aynen
Yok yok
Anladın mı?
öyle.
Bazı
yok yok yok.
Evet.
şeyler bazı şeye
İnan, inan
Çok doğru.
denktir yani.
çeşitli taktikler var burada. Ee, diğer erkek arkadaşların foyalarını ortaya çıkarmamak için söylemiyorum.
Şimdi veremeyeceğim mi? <laughs> Değil mi? üç beş taktik vermeyelim şimdi.
Ama, ama
Yaşı genç, ilk defa böyle kulübe gitmiş, ne yapacağını bilemeyen, havada kafası uçan bir tipi belki, evet, araklayabilir.
Tabii öyle, o onu herkes birbirine denk.
ee,
Tencere kapak
Adam
öyle diyelim,
işte yani.
söyleyemiyor, evli ve burada.
öyle olsun diyorum.
<laughs>
Konuyu kapatıyorum.
Adam ya adam mecbur teoriyi söylemek zorunda, pratiği söyletemeyiz bir. Ee, yayındayız, o yüzden söyletemeyiz. Ee, yenge burada, o yüzden asla söyletemeyiz. Tabii ki teorisyen olarak olağanüstüsün. Katılıyorum.
Ama tabii şey böyle, sık gelir misin buralara?
<laughs>
Gelmem.
Tabii ulan rezalet.
Gelmem. <laughs> Değil mi? Gelmem.
Çapkın mıydın hani gençlikte?
Hayır, hiç değilim ya. Yok ya, benim çok sayılı kız arkadaşım oldu. Çok çok sayılı.
Anladım, yememişler. Yani çok belli yani.
Ee, hiçbiri ya, ben çok ümitsizdim ya.
Yani duruşundan belli yani ne kadar olabilir diye.
Çok çok ümitsiz bir adamdım. Hatta yani kız arkadaşım olmadı bile diyebilirim karıma kadar. Ee, o da yak, yakın, yakını ve uzağı göremiyor.
Tamam, daha doğru. Bu daha doğruydu. <laughs>
Kulakları sağır, o yüzden benimle evli.
<laughs> Estağfurullah ya. Gayet yakışıklı bir adam.
Çok zarifsiniz.
Yani bir erkek gözüyle baktım çok da tuhaf oldu ama yani gecede biri geçti aman.
O sizin güzelliğiniz. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Gelsin.
Aman ne.
Ee, Yeliz, sen ilişkilerinde çok şanslı mısın, şanssız mısın? Ama sen ilişkilerinde her şeyi yaşayabilen şanslı kadınlardan bir tanesin. Her şey derken sevdiğin eller aldı, sevdiğin eller aldı.
Öyle mi görünüyor? <laughs>
Bu da benim şarkım. Birilerine vereceğim bir gün, ben de ünlü olacağım. Nasıl buluyorsun e, kadın erkek ilişkilerini Türkiye'de? Çünkü sen Almanya'da doğdu, Türkiye'ye geldi, Paskan doğma diyor.
Ama oranın kültürünü almadım. Yani e, ben mesela Yugoslav kızıyım diyebilirim. Baba tarafım Üsküplü.
Eyvallah.
Yani onların örf adetlerine bakarsak bizim örf adetlerimize, şimdiki ilişkiler e, bana çok fazla dejenere geliyor.
Hmm. Şimdi aile biraz tutucu. Tabii aile tutucu olunca e, dizilerde oynadığın her şeye çok dikkat etmen lazım.
Evet.
E, ailen oyuna geldi mi tiyatroya?
<laughs> Yok. Ya her şeyi onlarla danışarak e, yok.
İnşallah izlemiyorlardır. Tiyatroda falan oynamıyor kızınız.
<laughs> Yok, her şeyi anlattım, her şeyi anlatıyorum.
Hayır.
Tüm projelerim geldiği zaman ailemle konuşuyorum. E, ilişkilere...
Ama o çorap çıkarma sahnesinde soket çorap.
Çok et diye.
Tabii canım, o öyle anlatıyor.
<laughs> Ya
Tabii
Aman
aşk olsun.
soket çıkarttım.
çorap çıkar. Ne var ya?
Soket çıkarttım attım babacığım ya, rahat ol diye.
Şöyle bazen şöyle topuğundan şöyle yaparsın çıkar işte yani.
Değil mi?
Babamı getirmedim zaten oyuna.
Çorap dediğin şey çıkar. İyi yapmışsın.
<laughs>
Birincisi evet, gayet sağlıklı göründüğüne göre doğru. Peki nasıl buluyorsun hani kadın erkek ilişkilerinde? Sen de denemişsin, yanılmışsın galiba zamanında.
Hepimizin yaşadığı gibi.
Hmm.
Yani deneyip yanılmak demeyelim ona. Ee, hep uzun ilişkilerim oldu benim. Yani dört sene, beş sene hiç öyle çok kısa flörtlerim olmamıştır. Yani yanılmaksa evet yanıldığım da oldu ama e, şimdi hani dediğim, demin de konuştuğumuz gibi hani eski aşklar falan, hani o ailemizin, annemizin, babamızın yaşadığı e, gibi aşklar gerçekten artık yok. Ben de öyle bir aşk hiç yaşamadım. Yani hiç aşık olmadım bu yaşıma kadar.
Çünkü Ümit Sayın dinlemedin ki. Yani zamanında dinleseydin, <laughs> o sen çocukluktan ergenliğe geçerken Ümit Sayın dinleseydin böyle bir aşkın hep var olabileceğini görürdün.
Değil mi?
Yani hani şimdi bu şarkılardan bir tanesini yapalım ya artık. Ha, değil mi? Ya bir Ümit Sayın istiyoruz. Ümit, ne yaparsın bize?
Birçok programda Gitme şarkısını çok okudum. Gönül Yerler içinde çok okudum. Ya Sen Gidip de okudum. Dedim ki bu programda farklı şarkılar söyleyeyim.
Ne istiyorsan söyleyebilirsin.
Levent Yüksel'le beraber e, düet yaptığımız bir şarkı var. Hayat Dediğin diye. Hayat Dediğin isimli şarkı var.
Tamam.
Onu okuyabilirim.
Levent'i ben orada oynarım. Sen kendini devam et.
Olur. <laughs>
Okey, tamam. Kaç numara? Ha, numara istiyorsunuz benden. Hemen söylüyorum. Bu bozuk gözlerimle söylediğim dört numara. Hayat dediğin Levent Yüksel, söz müzik. Ümit Sayın. Evet, Ümit'le bir güzel müzikle kendimizi bir doksanlı senelere götürelim, getirelim ve devam edeceğiz sohbete. Hazır mıyız? Ver gelsin.